Ömer çok teşekkürler. İstanbul Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nden mutlu günler, iyi yayınlar dilerim. An itibariyle Teknik Direktör Okan Buruk otobüsün ilk inen isimlerinden bir tanesi oldu. Otobüsten ilk inen isimlerden bir tanesi oldu. Taraftarların hem fotoğraf isteğini hem de imza isteğini kırmadığını gözlemleyebiliyoruz. Samsun yolculuğu bugün itibariyle başlayacak. Saatler on altı otuzu gösterdiğinde özel uçakla Samsun'a doğru hareket edecek. Sarı kırmızılı takım ve her zaman takımın destekçisi olan isimlerden bir tanesi de Okan Buruk'un oğlu da an itibariyle İstanbul Havalimanı'na geldi. Yavaş yavaş oyuncular da otobüsten indi. Günay da aynı şekilde takım otobüsünden indi ve Osimhen'i görüyorum. Osimhen de, Kaptan Muslera da şu dakika itibariyle İstanbul Havalimanı'na terminal binasına girdi. Eren Elmalı, Abdülkerim de aynı şekilde ve Sara, Gabriel Sara, Brezilyalı Gabriel Sara da, Osimhen de şu dakika itibariyle ve figürü de görüyoruz. Çantasında Galatasaray figürü var, Osimhen figürü var. Taraftarların isteklerini kırmıyor, imza isteklerini geri çevirmiyor. Alvaro Morata da taraftarların, Torreira aynı şekilde. Lucas da İstanbul Havalimanı terminal binasına doğru girdi. Saatler on altı otuzu gösterdiğinde uçak Samsun'a doğru hareket edecek. Son antrenmanını Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirdi takım. Yarın saatler yirmiyi gösterdiğinde önemli bir viraj için sahaya çıkacak. üç puan önde Galatasaray. Zorlu bir deplasman. İsmail Jakobs uzun süren bir sakatlık vardı. Geçtiğimiz haftalarda takımla beraber çalışmalara başlamıştı. Bireysel çalışmaların ardından takımla beraber çalışmalara başladı bu hafta içinde. O da kafileye dahil olan isimlerden bir tanesi. Uzun süren sakatlığının ardından Samsunspor kafilesinde onun da geldiğini gözlemleyebiliyoruz. Yaklaşık yarım saat önce Sportif A Ş Başkan Vekili Abdullah Kavukçu'nun da açıklamaları olmuştu. üç puan için gidiyoruz. Önemli sekiz mücadelemiz var. sekiz kritik mücadeleye çıkacağız. Hepsi final niteliğinde bir mücadele olacak ifadelerini kullanmıştı. Artık yavaş yavaş takım otobüsünden birçok oyuncunun indiğini gözlemleyebiliyoruz. Barış Alper kaldı, Yunus kaldı takım otobüsünde. Tabii bu soğuk havaya rağmen az sayıda da olsa Galatasaray taraftarları ve Barış Alper geldi. Taraftarlara geleceğim dedi. Formalarını şu dakika itibariyle imzalıyor Barış Alper Yılmaz. Ve fotoğraf isteklerini kırmıyor.
Teker teker formaları imzalıyor. Ve o da terminal binasına doğru girdi. Artık de Mertens takım otobüsünde kalan isimlerden bir tanesi. O da şu dakika itibariyle iniyor. Dries Mertens. Mertens de an itibariyle otobüsten indi. O da taraftarların hem fotoğraf isteğini hem de imza isteğini kırmıyor. Artık yavaş yavaş Galatasaray takımı İstanbul Havalimanı'nda Samsun yolculuğu için hareket etmek üzere. Bir taraftan da otobüse bakıyorum herhangi bir oyuncu veya idare ekip kaldı mı diye. Gözüken idare ekip ve oyuncu da yok. Yavaş yavaş en son Mertens de içeri girdikten sonra son hazırlıklar yapılacak içeride terminal binasında ve son hazırlıkların ardından da saatler on altı otuzu gösterdiğinde tak- takımı taşıyan uçak Samsun'a gidişatını sürdürecek ve Dries Mertens de fotoğraf isteğini kırmadan terminal binasına doğru giriyor diyelim. Biz İstanbul Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nden söz tekrardan size bırakalım Ömer.